Olmasını istemiyoruz. Artık çalışırken ölmek istemiyoruz. Yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz. Bunun için de toplumsal tepkimizi her fırsatta birlikte büyüyerek göstermek istiyoruz. Ve diyoruz ki kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Gayri resmi olsa da biz biliyoruz ki kaçak ocaklarda binlerce arkadaşımız çalışıyor. Bunların büyük bir çoğunluğu göçmen arkadaşlarımız. Ne yazık ki bu ülkede göçmenler yalnızca burada değil. Türkiye'nin dört bir yanında birçok işletmede kaçak olarak çalıştırıyor, kayıt dışı olarak çalıştırıyor. Bunların üzerinden artı değer üretiliyor ve bu artı değerleri birileri cebe indiriyor, birileri saltanat sürüyor. Bize de ölüm düşüyor. Onun için haykırıyoruz. Çalışırken ölmek istemiyoruz. Çalışırken ölmek istemiyoruz.
Çalışırken ölmek istemiyoruz. Çalışırken ölmek istemiyoruz.
Çalışanların dili, dini, ırkı bizim için sorun değildir. Tüm çalışanlar kardeştir. Onun için buradan haykıralım. Faşizme inat, yaşasın hayat.
Faşizme inat, yaşasın hayat. Faşizme inat, yaşasın hayat.
Yaşasın hakların kardeşliği.
Yaşasın hakların kardeşliği. Yaşasın hakların kardeşliği.
Bizler bu vahşi cinayetin takipçisi olacağız. Sonuna kadar takip edeceğiz. Bu buradan biline diyorum ve basın açıklamamızı okumak için Ateş arkadaşlar sözü veriyorum.
Sömürünün de vahşetin de sınırı yok. Kömürle özelleşmiş ilimiz ve bölgemiz iş cinayetleriyle gündemden düşmüyor. Son yaşadığımız iş cinayeti akıllara dur- durgunluk getirdi, pes dedirtti. Yer, emeğin başkenti Zonguldak, Gelik. İşletme Kaçak Ocak, işçi Afganistan göçmeni Vezir Muhammed. İşletmede yaşanan iş kazası, vahşi, vahşice işlenmiş cinayet. Kamuoyunda olayla ilgili farklı bilgiler dolaşmaktadır. Ancak konuyla ilgili yetkililerce net bir açıklama yapılmamıştır. Bu durum bile Zonguldak'taki müesses nizamın il yönetiminin ahvalini anlatmakta yeterlidir.
Çalışırken ölmek istemiyoruz.
Çalışırken ölmek istemiyoruz. Çalışırken
Ölmek istemiyoruz. Daha önceleri benzer olaylarla karşılaştık. Hastane acil servisine terk edilen, üzerinden araç geçirilerek trafik kazası süsü verilen, ocak sahibi pozisyonu verilen ölümler, cinayetin insani, vicdani, sosyal, ekonomik yönleri bir yana bu vahşeti doğuran nedenlere bakmakta yarar görüyoruz. Saha Türkiye Taş Kömürleri Kurumu'na ait. Rödovans yoluyla özel yükleniciye kiralanan saha. Bu saha sınırlarında gayri resmi işletilen kaçak ocak. Elektrik, elektriği, vinci, vagonlarına kadar birçok alet ekipmanı olan, tahkimat için kullanılan maden direkleri, üretilen kömürleri taşıyan kamyonları olan, onlarca işçileri olan kaçak ocaklar. Üretilen kömürler rödovans sahası üzerinden sisteme sokularak paylaşılan artı değer. Şehre yakın, kolluk kuvvetlerinin, polisin, jandarmanın, özel güvenliğin yo- yoğun olduğu alanlar. Geçmişte mülki amirlerle kaçak denen ocak sahiplerinin yaptığı resmi toplantı ve sorunların dile getiren basın açıklamaları. Tüm bu bilinenler ışığında nasıl oluyor kaçak? Pastayı paylaşıyorlar. Şehirde herkes her şeyi biliyor. Göz yumuyor, ses çıkartmıyor. Pastayı paylaşıyorlar. Ne zaman bir iş cinayeti oluyor, o zaman gündem oluyor. Sonra unutuluyor, kanıksanıyor.
Kaçak ocaklar ölüm saçıyor.
Kaçak ocaklar ölüm saçıyor.
Kaçak ocaklar ölüm saçıyor.
Yeraltı kömür madenciliği riskli, bilgi, deneyim isteyen, işçi sağlığı, iş güvenliği önlemleri gerektiren, yatırım isteyen çok tehlikeli işlerdir.
Kamu işletmesi Türkiye Taş Kömürleri Kurumu'nun bile bu sorumluluğu yeterince yerine getirmediği, getiremediği yaşanan ölümlü iş cinayetlerinde görülmektedir. T T K bu asil görevini rödovans yoluyla özel sektöre devretmiş, özel sektörde maliyetlerden kaçarak görevi ilkel madencilik koşullarında çalışan kaçak ocaklara gayri resmi devretmiştir. Yüzlercesi göçmen olmak üzere binlerce kişinin kayıt dışı çalıştığı bu ocaklar rödovans firmaları tarafından bilinmekte, T T K yöneticileri, ülke yöneticiler tarafından istense çok kolay tespit edilebilmektedir. İhbarlar sonucu birkaç bombalama olayı dışında bu işletmelere göz yumulmaktadır.
Kaçak ocaklar kapatılsın.
Kaçak ocaklar kapatılsın. Kaçak ocaklar
kapatılsın. Kaçak ocaklar.
Bunun nedeni kayıt dışı ucuz iş gücüyle düşük maliyetlerle üretim yaparak daha fazla kar elde etmek için kamuya ait madenlere, özel işletmelere devredilmesidir. Çoğunluğu göçmen, sigortasız, düşük ücretli, iş güvencesi olmayan, eğitimsiz, örgütsüz, hiçbir iş, iş sağlığı, iş güvenliği önlemi alınmadan yer üstünde açlığın kesin olduğu, yer altında ölümün ihtimal ikilemi içerisinde yerin altında çalışmak zorunda kalan binlerce genç.
Yer üstünde açlık, yer altında ölüm.
Yer üstünde açlık, yer altında ölüm.
Yer üstünde açlık,
yer altında ölüm. Tüm geçmiş olaylar ve bu son yaşanan vahşi cinayet, yaşanan vahşi cinayet insan yaşamını hiçe sayan, kâr için her yolu mübah sayan anlayışın kapitalist sistemin sonucudur. Örgütlü yapıların iş, işlevsizleştirildiği, sendikaların yandaş hale geldiği, işçinin boşaltıldığı, grevlerin yasaklandığı, sendikalara üye olmanın imkansız hale geldiği, hak aramaların şiddetle bastırıldığı bu sistemde benzer olayları yaşamaya devam edeceğiz. Bu cinayet bizlere sorumluluk yüklemektedir. Sesimiz çok daha gür çıkarma, çıkmalı, haykırmalıyız. İş cinayetlerinin son bulması için haykırıyoruz. Yaşam hakkımız için haykırıyoruz. Güvenli iş için haykırıyoruz. Güvenli iş hayatı için haykırıyoruz. Örgütlü çalışma için, örgütlü çalışma hayatı için haykırıyoruz.
Susmuyoruz, haykırıyoruz. Yetkililerden hesap soruyoruz. Susmuyoruz, haykırıyoruz. Yetkililerden hesap soruyoruz.
Onlar göçmen, sahip çıkan olmaz düşüncesi patronlara ve nefret cinayeti sanıklarına cesaret veriyor olabilir.
Bu cesareti de denetimsizliği ve cezasızlığı kural, kural edinen siyasi iktidardan alıyor olabilirler. Dine, milliyete, cinsiyete bakmaksızın bu cinayette adaletin sağlanmasının ve hesap sorulmasının takipçisi olacağımız bilinmelidir. Tüm sorumluları göreve davet ediyoruz. Bu bağlamda sahaların asıl sorumlusu, as- asli işini taşerene, taşere eden, üretilen ve kendisine ibraz edilen üretim üzerinden para alma, alma dışında hiçbir denetleme görevini yerine getirmeyen asıl sorumlu T T K yetkililerini göreve davet ediyoruz. Yüzyıllar öncesi ilkel üretim sistemi doğuran rödovans uygulamasını başlatan asıl sorumlu siyasal iktidar ve Enerji Bakanlığı'nın bu uygulamayı derhal son vermeye davet ediyoruz. İnsanlık dışı çalışma koşullarının oluştuğu, dağ kanunlarının ve mafyasal ilişkilerin hakim olduğu, kontrolsüz hale gelen havzadaki asayiş ve kontrol işlerinden sorumlu olan mülki idareyi görevlerini yapmaya davet ediyoruz. Bu sömürücü vahşi çalışma koşullarının yok edilmesi için Zonguldak kamuoyunu birlikte mücadeleye çağırıyoruz.
İnsanca
Yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz. Kurtuluş
Yok. Tek başına.
Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Audio Jungle. Audio Jungle.